Hayırlı günler. Biz anneannemle gezmeye geldik. Kış ne yapıyorsunuz?
Evet ama sadece anneanneyle değil, dede getirdi bizi.
Evet.
Şu an Ümraniye'deyiz.
Aynen.
Dede yorulmasın diye onu oturtturduk kafeye.
Kafede bizi bekliyor babam. Oy. Sevoş.
Niye geldik? Yavuz'um gel.
Yavuz biz niye geldik anneciğim?
Niye geldik buraya?
Evet.
Bisiklet almaya. Başka niye ki?
<laughs> Evet.
Gibi oldu.
<laughs> Hadi yürü aşkım.
<laughs> Dikkat et.
Yürü bakalım. Evet. Buraya geldik. Hadi bak anneanneyi takip et. Anneanneyi takip et.
Ya lastiklerini yerim ben onun ya.
Ben de seni yerim. Sevoş hadi.
Gel yavrum. Gel.
Sever Hanım.
Lastiğine bakıyor yemin ederim giyiyor seviyor.
He, çok güzel.
Aynen.
Hele hele. Bir de koşuyor.
Benim gibi ruhunu teslim etmiş Yavuz gel.
<laughs> Yukarı çıkacağız anneciğim, yukarı. He, üst kata çıkacağız.
Hayır.
Hadi bakalım. Hadi paytak paytak yürüyün. İş yerim ben size. Allah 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 Allah. Yürü bakalım kız. Yiyeyim senin ağzını. Yaramaz yaramaz. Hiç durmuyor var ya hiç.
Maşallah. Ne kadar becerikli vallahi maşallah.
He, kendi çıkabiliyor ki. Elini bıraksan kendine çıkıyor.
Bak kenardan da tutuyor.
He he, aynen o tutmasını biliyor.
He?
Çık aşkım. Aa. Aa, tamam annem o çıksın sen şey yap. Hadi Seval'im. Maşallah kızıma. Oh. Koş bakalım yakalayacağım seni. Koş koş koş. <laughs> Şüt keneşi git abiye bisiklet bak hadi. Heh, Yavuz'um gitti. Anne sen Seval'i tut da.
Gel aşkım.
Yavuz'um. Bakacağız şimdi.
Bak bu Bu nasıl?
Biraz büyük.
Bu güzel bence.
Teker takılıyor anneciğim ona. Yavuz teker takılıyor anneciğim ona.
Şu nasıl? Fiyatları ne kadarmış?
Bakalım. Oo, bu 6.000 lira.
Bakalım.
Bu 5.000 lira.
Nerede görüyorsun kız?
Aha 6000 yazıyor. 6-9 yaş diyor aslında anne bak.
Tamam o güzel işte. Heh.
Ama şey yanlarına teker takılıyor mu?
Takılır herhalde. Ha kuzum.
Bir sormak gerekiyor. Kız kız kız. Ama o küçük, senin boyun uzun. O Yavuz'a çok küçük anne.
Küçük mü?
Bir soralım. Evet, turuncu olanına karar verdik.
Dilerseniz denesin boy olarak. Küçük arkadaş mıydı?
Evet.
Gel bakalım.
Gel Yavuz Efe.
Gel yavrum.
Renk farkları var. Bunu denesin.
Tamam.
Renk olarak bunu veremiyoruz.
Tamam.
Gel dene bakalım.
Ama iki tekerlek süremiyor herhalde. Dört tekerlek olması lazım.
Teker takabiliyor muyuz?
Şu an elimizde mevcut değil. Bitti. Yukarıdaki mi olacak?
Sevaş Hanım.
Tamamdır. Hemen bakıyorum arkadan.
Sen de mi süreceksin kız? Sen de mi süreceksin ya? Abi şey aldık bisikleti. Güzel.
Onu beğendi, onu alıyoruz.
Evet. Tekerlekleri yokmuş emme. Yapacak bir şey yok.
İki tekerleği öğrensin artık. Ne yapalım?
Aynen. Sürüyor zaten dört tekeri de.
He? Ne?
Tamam, iki tekerlekli. Hayır Sevaş, düşersin. Anne. Gösteri bisikleti.
Bayıldım buna.
Üstüne bin de gösteri yap.
Vallahi. Ha, alırız onu da alırız.
Alırız anne.
Aldık bile al.
Al senin olsun. <laughs>
Beni falan ezersin sonra. Basarsın ona kaçarım ben.
Sevaş'a bakın Sevaş'a. Pembiş.
Bak.
Aa, evet. Ve kibar Yavuz.
Hangisi bu mu o mu?
Şuradaki barkodu çekebilirsiniz.
Allah'ım ne kadar güzel.
Bıdık. Takıldın oraya, takıldın.
O ne kadar Özlem?
Bilmiyorum ki.
Ama onda başka bir şey yok herhalde değil mi?
Yok, pedal yok. Ona pedallı bir şey lazım. Hayır, düşürürsün. Abo. Çok sinirleniyor.
Şey, ay.
Düşersin. İttirme anneciğim, ittirme.
Allah'ım her şeye bu kadar mı güzel yakışır ya bunlar? Bunlar her şeye bu kadar mı güzel yakışır? Hadi beni de götür. Geleyim mi? Oturayım mı? Hadi gidelim beraber.
<laughs> Bıdık. Aşk kızım benim.
Önünden de atıyor onu.
He. Gel hadi, gel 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 gel. Gel abi, gel abi, gel abla, gel abla.
Yavuz Efe'me ben hiç bisiklet sürmeyi öğretmedim. O kendi öğrendi böyle. Ama iki tekerlekli de öğretmemiz gerekiyor. Konuşamadım.
Hadi gel. Şu da güzelmiş ya.
Ben hiç böyle süremedim biliyor musun anne? Direkt iki tekerden başladım. Vallahi hala da süremem onu ben.
Evet.
<laughs> Aşk oğlum benim.
Hadi kasaya gidelim.
Allah'ım nereye girmişler, nereye girmişler.
Gel yavrum. Tamam aşkım. Dur abi gelecek öyle. Ben de anneleri gelene kadar bunları araba sürdürüyor. Tamam. <laughs> Seval'i ben kumandayla götürüyorum. Yavuz kendi gidiyor.
Hey dostum. Siz nereye gidiyorsunuz ya? Aldım aldım. Buraya dön Yavuz Efe. Aşkım benim. Anneciğim buradayım. Ya sen neye bindin? İlk defa biniyor. Aşk oğlum benim. Allah yerim ben senin yanaklarını. Yerim yerim. Yerim senin yanaklarını. Ay ezme beni Yavuz abi. Ay Seval Hanım, Seval Hanım. Seval Hanım. Hele bak bak yiyeceğim.
Bay bay yap Seval.
Bay bay yap, bay bay yap.
Yapıyor yapıyor, bay bay yap.
Bay bay yap. Bir de nasıl tutuyor var ya, onun öyle tutulmasını da biliyor ya.
Bay bay yap.
Ay ezmeyin beni hanımefendi. Yavuz'umun bisikletini de aldık, orada duruyor. Allah. Aha çarptı. Ay abi ya sürsene ya. Nereden aldın ehliyeti? Allah Allah. Aşk annem benim ya. Çok teşekkür ederim annem. Her dediğimizi yapıyor vallahi, Allah razı olsun. Bir dediğimiz iki olmuyor vallahi. Hele hele ballar ballar. Yavuz Efe. Buradayım, buradayım. Aşk oğlum, önüne bak, önüne bak. Allah düğme gözlü. Seval. Allah beni de al yanına da.
Arkada araba var.
Evet eve geldik.
Ha tamam.
Oy. Bir sürü alışveriş yaptık vallahi. Anacığım. Araba geçsin.
Duruyorum, dikkat et.
Poşetleri doldurduk.
Kekize. Hadi çık. Allah'ım ne kadar mutlu. Yerim ben seni, yerim.
Bana kalkan.
Aşkım. <laughs> Vallahi yorulduk.
Ay.
None.
Aşkım. Ay su sidik gibi olmuş, ısınmış.
<laughs> Isınmıştır tabii.
Vallahi.
Çok sıcaktı var ya. Ben normalde AVM'yi falan severim. Ben bile gezmek istemedim.
Şey de aldım süzme torbasına.
<laughs>
2 tane daha torba aldım.
Üç alana iki şeydi.
Anam ne güzel, hem telsiz hem de eklemesiz. Hani
Rahat yokmuş gibi.
arkadan açıyor ki ya, uğraşıyor ki 2 saat açmaya. O da çengelleri böyle oluyor.
O yok.
Bazen kapanıyor, açılmıyor böyle. Böyle böyle. Şimdi hiçbir sorun yok. Sanki bundan şey dikmişim ben.
Tişört giymiş gibi.
Oh rahatlık. Nasıl tişörtüm güzel duruyor mu?
Duruyor duruyor.
Heh.
Tişörtün çok güzel duruyor.
Vallahi aman ne olacak, gösterelim Özlem.
He, pazarda mazarda zaten herkes görüyor.
Aha aha. He, aman boş ver. Bakın hele.
İkizlere takke.
<laughs>
<laughs>
Bak ek yeri falan yok. Orada giydim. Çıkartmadım bile.
Aynen.
Vallahi kıza dedim. Oo süpermiş bu. Aha bak.
Yeni çıktı o.
Telmel yok. Ben istemiyorum telmel.
Bu yeni çıktı zaten.
Değil mi?
Hı hı.
Heh. Vallahi.
Pazarda, mağazada, dışarıda herkes her yerde görüyor yani.
Evet, aynen öyle.
Bunun ayıbı yok.
O kadar güzel ki hiç ek bük yeri yok. Sapları da çıkmıyor. Ayarlanabiliyor.
Hı hı.
Sabit. Bazının sapı daha buradan çıkıyor böyle.
Sürekli çıkıyor, rahatsız ediyor.
Ana. Vallahi ne kadar güzel. Tiril tiril. Oh mis gibi.
Güle güle giy. <laughs>
Fiyatını sorarsanız yazarız. Hatta göster şöyle.
Heh.
Merak edersiniz o yüzden hani.
Aynen.
Almak isterseniz belki.
İki tane, üç tane alırsanız iki tane ödüyorsunuz.
549.
Yani bir tanesi bedavaya geliyor.
500 560 şey 550.
550.
550. 3 tane alırsanız 2 tane ödüyorsunuz. Bu kadar.
Evet, 1000 liraya geliyor.
Sponsor mu oldu?
Ama o vallahi çok rahat. Şey terliklerim çok rahat.
Sponsor mu oldular?
Kullandım, tavsiye ediyorum.
Evet kullandım.
Evet.
Bakın terliklerimi tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Yemin ederim böyle bir rahatlık. <laughs>
98,5 beden. 98, 100 beden olsa taşıyamam. 98,5 beden falan.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Alayım. Reklamdan sonra bir duralım arkadaşlar.
Tamam. Ana bir de bunları yerleştirmesi var şimdi. Evet, Yavuz'umuzu mutlu ettik. Bisikletini aldık, eve geldik. Sevoş'um uyudu.
Oha.
Bugünümüz de böyle geçti. Anneme gerçekten çok çok teşekkür ederim. Yavuz da dedi ki 10 gün sonra bisiklet alacağım dedi. 10 gün oldu, bisikleti alındı Yavuz'umun.
Ama tekeri yok.
Annemin sözü senettir yavrum.
Ama tekeri yok. Tekeri de Türkiye'de yokmuş. Yurt dışından gelecek.
He.
İnşallah 12 Temmuz gibi. O zaman da ben sipariş vereceğim veyahut da oraya gideriz, yine alırız.
Ben onu aradım.
Bu şekilde hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Nerede? Nima?
Hepinizi çok çok seviyorum. Çok öpüyorum. Allah'a emanet olun.